Allah Teala buyuruyor ki: El malu vel benun, mallar, çocuklar zinetül hayatid dünya. Bunlar dünya hayatının zinetidir. Zinet nedir zinet? Zinet süs eşyası demektir. Yani bir yeri güzel göstermek için, mesela şurada avize var, kocaman avize değil mi? O elmaslar diyelim. Olmasa olur mu? Olur. Işığı o vermiyor. Ne yapıyor ama? Süs, güzel görüntü veya da bu süslemeler. Bunlar olmadan cami olur mu? Olur. Mal ve çocuk da aynı dünyadaki bizim zinet olarak kullandığımız şeyler gibidir. Onlarla beraber hayat daha da güzelleşir. Ama onlar olmadan da olur mu? Olur. Yani bu ne demektir? Zinet gaye değildir. Amaç değildir. Hedef değildir. Hedef nedir? Müminin dünyadaki gayesi, hedefi ne olmalıdır? Allah'ın rızası. Başka hiçbir şey olmamalıdır. Allah Teala ne buyuruyor? وَرِضْوَانٌ. Azıcık bir rıza minallahi, azıcık Allah'ın senden razı olması ekberu, her şeyden büyüktür. Sana kainattaki herkes malından dolayı itibar etse, bu adam şöyle böyle, değil mi? Parası olanın karşısında ciddi manada nadir insan kafasını dik tutar. Herkes kafasını eğer. Makam mevkisi olan insana karşı herkes kafasını boynunu eğer. Makama karşı saygılı olmak ayrı bir şeydir. Hani o yalakalık dediğimiz zemmedilen şey ayrı bir şeydir. İşte bunlar var ya, bunlar bir tarafa, bir tarafta da bir adam var. Adamın tipine baksan çapulcu gibi dersin. Beğenmezsin. Üstündeki giydiği kıyafeti beğenmezsin. Bir de Allah'ın ondan az bir razı olması. Vallahi, billahi, tallahi bütün kainattan o Allah'ın bir kişiden azıcık razı olması daha hayırlıdır. Çünkü o azıcık bir rıza öbür tarafın geçerli parası. Öbür tarafta geçerli olan akçe, para, o rızasını Allah'ın dünyadayken ne kadar kazandın, o kadar öbür tarafta geçerli olacak. Allah Teala kendi rızasını kazananlardan eylesin.